Merhabalar hocam.
Teşekkür ederim.
Hocam bugünkü konumuz çok enteresan. Kemik iliği ödemi. Nedir kemik iliği ödemi?
Kemiğimiz aslında kalsifiye, yani kalsiyumlu bir doku tarafından oluşturulmuş bir ettir. Yani kendi içinde bir bağ dokusu var ve bu bağ dokusunun üstüne oluşturulmuş bu mineral sayesinde kendini net olarak sınırlamış kompakt bir yapıdır. Yük taşıyabilmesi için oluşmuş bir yapıdır. Tabii ki bunun içinde kendine ait bir damarı var, kendi iç dolaşımı var, kendisinin içerisindeki bir takım hacim hücresel boşlukları var. Bu ufak ufak olan boşlukların içerisinde de kan yapan kemik iliği bölümleri yer alıyor. Bu kısımda bir sebepten dolayı ödem olması, yani buranın hasar görmesi ya da hormonal değişikliklerden dolayı olması ya da insanın geçirdiği gebelik gibi, çocukluk gibi, yaşlılık gibi bazı dönemlerinde gözlemlenen, tam da direkt ilişkisi şu ana kadar oluşturulamamış kemik içindeki sıvının basıncının artmasıyla oluşan bir ödem yapısına biz kemik iliği ödemi diyoruz.
Kemik iliği ödemi nasıl meydana gelir?
Kemik iliği ödemi aslında travma ile ilişkisi var. Yani darbeyle, çarpmayla bir ilişkisi var. Kortizonla bir ilişkisi var. Kortizon gibi ilaçlarla ilişkisi var. Buranın beslenmesiyle ilişkisi var. Bazı kişilerin damar hastalığı var, bu bölgeyi iyi besleyemiyor ya da bu bölgeye atar damarın gönderdiği kanın tekrar oradan tahliyesinde zorlukla karşılaşıldığı için oluşabiliyor. Veya gebelik gibi bazı dönemlerimizde buradaki yapılarda ödem olabiliyor vücudun diğer yerlerinde olduğu gibi. Kemik iliği ödemi bu hastalarda ekleme yakın yerlerde, kalçada, dizde, ayak bileğinde, omuzda gibi büyük eklemlerde sıklıkla görüyoruz.
Hastada kemik iliği ödemi görüldüğünde ne yapılır?
Öncelikle hasta ağrı yansıyor. Biz direkt bunun bir muayenesinde sizde kemik iliği ödemi varmış diyemiyoruz. Kişi muayenesini yaptıktan sonra olası eklemde bir hasar mı var, eklemde basınç artışına bu kadar şiddetli ağrıya yol açan ne olduğunu anlamak için MR çektiğimizde MR sıvı dokusuna çok hassas bir çekim ya da bir tetkik. Bunun sonucunda da orada bir ödemi artışı, yani sıvı artışını net olarak tanımlayabiliyoruz. Burada oluşan ödemi yaygınlığına göre kemikte bir hasar oluşturup oluşturmamasını biz çok önemsiyoruz. Giderek artan ödem hücrelerin, kemik iliğindeki hücrelerin beslenmesini bozuyor. Çünkü bir basınç artışı oluyor. Burası da vücudun diğer yerleri gibi esneyemediği için kapalı bir hacimde bir basınç arttığında oradaki hücreler beslenemeyecek kadar sıkışıyorlar birbirlerine. Bu sıkışmanın neticesinde de beslenemiyorlar ve bir takım hücreler ölmeye başlıyor. Sonrasında da bu ölüme de kemik iliğindeki ya da osteonekroz diyoruz. Yani kemiğin ölümü anlamına geliyor. Mineral yapıyı orada görüyoruz ama kemiğin içindeki canlılığın bölgesel de olsa ölümüyle karşılaşıyorlar. Bir nevi kemiğin enfarktüsüymüş gibi algılanabilir.
Peki ne yapılmalı?
Şimdi hastayı öncelikle başladığınızda tabii ki çok sık rastlanan bir hastalık olduğunu söylediğimiz için bu hastalığı hemen en ağır tedavisini ilk başta uygulamıyoruz. İstirahat ya da kemiğin iç dolaşımını arttıran bir takım ilaçlarımız var. Hatta bunların bazılarını verdiğimizde kemik içindeki damarların cidarlarını da açabiliyoruz. Ama bütün damar cidarlarıyla dolaşımı etkileyebildikleri için bunları genelde hastanede yatarak uygulamayı da tercih ediyoruz. Bu sayede buraya giden kan akımı daha rahat oluşurken kişilerin kemiğin iliğinin içindeki oluşmuş bu basınç fazlası kendiliğinden tahliye edilebiliyor istirahatle ya da dediğim ilaçlarla, kan sulandırıcılarıyla. Bunları belli bir miktar sürede göremezsek kemikte bazı noktalardan girerek tahliye delikleri açıyoruz. Buna foraj ameliyatı diyoruz. Yani o bölgenin içindeki bulunan doku içindeki sıvının dışarı sızması için küçük yolaklar açıyoruz. Böylece basınç düştüğü için etraftaki dokular tekrardan beslenebilir hale geliyor.
Gebelik de çok özel bir durum peki hocam. Yani gebelikte kemik iliği ödemi meydana geldiğinde yine bu tedaviler uygulanabiliyor mu?
Gebelikte genelde transient, yani geçici bir osteoporoz dediğimiz, yani sadece kalça başı ya da diğer bazı nadir eklemlerde de görülen osteoporozla karışıyor. Çünkü MR ikisini de birlikte ayırt etmede yeterli olamıyor. Bir de gebeliğin bu tip antitelerini biz birlikte değerlendirmemizin sebebi gebeye çok sınırlı ve kısıtlı tetkik yapabilmemizden kaynaklanıyor. Belki hormonal, belki de gebelikte alınan kiloların etkisiyle özellikle kalça bölgesindeki kemik dokusu böyle bir ödem nedeniyle geçici olarak eriyebiliyor. Yani kalsiyumundan veriyor dışarıya ve burada kemik dokusunun mineral kaybını görüyoruz. Bunlar gebelikten sonra büyük ölçüde tekrar hormonlar dengeye geldiği için ya da bebek doğduğundan kişi tekrar zayıfladığı için tekrar kazanılabiliyor. Ama kazanılamayanlar da var. Buradaki tek belirleyici şey ne yazık ki süreç.
O zaman tedavisi nasıl oluyor?
Bütün kemik iliği ödemi tedavilerinde biz 6 haftaya yakın bir dönem doğal istirahatle düzelmeyi ve bu damar açıcılarla kemiğin iç beslenmesini arttırmayı hedefliyoruz. Bunu beceremediğimiz hastaların hepsinde o bölgedeki basıncı düşürücü küçük delikler açarak kemiğin içerisindeki basınç tahliyesi yapıyoruz. Son zamanlarda bu bölgedeki açılan bu sonuçta bir delik açmakta kemiğin içinde bir hasar oluşturmak olduğundan o bölgelere başka bir yerden alınan kemik iliği hücreleri de aktif olarak verilerek oranın tekrar canlı hücrelerle beslenmesini, tekrar onarılmasını hedefleyen bir kemik iliği nakli prosedürüne başladık. Burada başarımız daha da yükseldi bu tip hastalarda. Bunlarla başarılı olamadığımız kemik iliğinde içindeki hücrelerde ölüm oluşursa, nekroz gözlenirse o bölgelerin çıkarılması lazım.
Çıkarılan kemik dokusunun yerine ya kompozit olarak vücuttan başka bir blok kemik koyuyoruz ya da yine kemiklerin oraya taşınabilecek kök hücreleri yerleştirerek kemik iliğinin içerisindeki bu hücre kayıplarını yerine koyuyoruz. Aksi takdirde etraftaki mineral doku canlanmadığı için içine doğru çökerek aynı bir elmanın buzdolabındayken çok uzun süre kaldığında nasıl içindeki suyu kaçtığında üstü buruşarak küçülmeye gidiyor. Kemik aynı bu şekilde küçülerek kendi üst yapısını bozabiliyor. Bunun sonucunda da eklem içerisindeki hareketlilik azalıyor ya da hareketlilik olurken de mekanik olarak bu küresellik bozulduğundan ekleme çarparak hareket ediyor ve kireçlenme görülmesine neden oluyor.
Geçen haftalarda ortobiyolojiden bahsetmiştik hocam. Peki bu hastalığın tedavisinde de ortobiyolojiden faydalanılabilir mi?
Ortopedinin biyolojik yöntemlerini burada faydalanıyoruz. Burada da kök hücre yapıyoruz. Burada da işte o kişinin oralara çeşitli doku taşıyıcısı olarak kullandığımız materyalleri yerleştirerek ölmüş hücrelerin canlı başka taraftan alınan hücrelerle, kök hücrelerle onarılması, orada kendisi içeriğinde kalsiyum bulunan, kalsiyum da zaten vücudun kendi minerali biliyorsunuz kemik içinde, kalsiyum tozlarıyla birleştirilerek verilmesi burada onarım yapabiliyor. Eklemin en üst kısmının bütünlüğü ve yüzey bütünlüğünün korunması gerekiyor. Tam onun altında oluşan çukurlara eklemin kendisini açmadan, eklem dışından hedefe yönelik yapılacak deliklerin içerisinden bir takım çimentomsu kalsiyum bileşikleri var. Bunlar da biyobozunur materyaller. Bunları koyduğunuzda eklemin kıkırdağına dokunmadan da aslında bir eklem rekonstrüksiyonu yapabiliyorsunuz. Bunun sayesinde dizde, kalçada ya da ayak bileğinde ya da yük altında olmayan diğer kemiklerde de eklem yüzeyinin bozulduğu ama kıkırdağının bozulmadığı hastalarda tekrar eklem yüzeyini oluşturmak için buraya bu tip kendiliğinden hedefe vardığında sertleşebilen kalsiyum bileşiklerini hücreyle karıştırdığınızda, yani bir nevi siz aslında bir kemik dokusu oluşturmuş ve enjektörle oraya gidip verebiliyorsunuz. Enjektörle vermenin amacı kemiği bütün olarak koyduğunuzda daha büyük yara açacağınız yere daha küçük yaradan geniş bir hacme ulaşabilme hedefinizdir.
Siz enjeksiyonla destek veriyorsunuz aslında.
Evet.
Herhangi bir kesi yaparak kemiği çıkarmaya gerek kalmıyor.
Bunlar da gerek kalmıyor ama çok daha ilerilere varmış, artık kemik başı küreselliğini kaybetmiş, hareket etmesi imkansız bir hale gelmiş olan hastalarda da ne yazık ki protez yaparak o bölgedeki eklem hareket açıklığını tekrar kazanmaya uğraşıyoruz. Birçok hasta, kronik hasta, romatizmal hastada Doku ölümünü hedefleyen, iltihabi hücre ölümünü hedefleyen ağır ajanlar, kortizon gibi ilaçlar kullanılabiliyor. Bu ilaçların uzun süre kullanımından sonra kemik iliğinde bu tip reaksiyonlar gözleyebiliyoruz. Ya da ani dalgıç olup yukarı doğru çıkanlardaki bu basınç farklılıklarından olduğunda kemik iliği gibi esnemeyen dokularda bu tip ödem ve kemik iliği iç yapısının dolaşım bozukluklarına karşılaşıyoruz.
Eskiden bu tip hastalıklarda hep ilk akla gelen kortizondu. Şimdiki tedavilerde de kortizondan faydalanılıyor mu?
Kortizon astımda, kortizon romatoid artritte, alerjide birçok yerde kullanılabiliyor. Eskiden kemoterapilerde, kanser ilaçlarında vesairede yardımcı olarak kullanılırmış. Günümüzde bir miktar kesintiye uğrasa da hala birçok şeyde ne yazık ki hayat kurtarıcı olarak kortizon ve kortizon bileşiklerine kullanmak zorunda insanlar. Aksi takdirde alerji ya da astım gibi çok ağır atakları tetiklenebiliyor. Şundan şu çıkmasın, yani kortizon çok kötü bir ilaç, kesinlikle kullanılmasın diye bir tabir kullanmıyoruz. Unutulmamalı ki kortizon vücudun aslında kendi iç hormonudur. Dolayısıyla düzgün veya da gereğinden fazla kullanıldığında bunlar ortaya çıkar. Bir dozla ya da iki doz kullanılmış kortizondan büyük bir negatif algı oluşmamalıdır.
Zaten artık anladığım kadarıyla yan etkiler de çok düşük, değil mi?
Bazı lokal preparatlar var. Bu lokal preparatlar sadece o bölgede etkin hale gelerek kortizonun etkinliğini burada sınırlıyorlar. Aslında yapılması gereken şu: kemik iliğinin içindeki basıncı değerlendirmelisiniz. Kişinin basıncı çok yüksekse ve takibinizde yatırdığınız gözünüzün önünde kendiliğinden düşüyorsa ideal hastadır ve hiçbir şey yapmadan onu sadece ilaçla tedavi ettiğiniz anlamına gelir.
Peki artroskopinin bu durumdaki yeri nedir?
Artroskopi kelime anlamı olarak biliyorsunuz eklemin içini gözlemlemek. Bu hastaların çoğunda ekleme yakın bölgelerde kemik iliği ödeminin oluşturduğu bir hasar var. Buradaki maksat, eğer ödem değil artık hastalık ilerlediyse, yani kemik iliği nekrozu başladıysa, kemiğin o bölgesinde canlı olmayan yerler varsa burası mutlaka kıkırdağın altındaki kemiğin küçülmesi, büzüşmesi yani kurumasına neden olacaktır. Üstteki kıkırdak alttaki kemikten yavaş yavaş ayrışmaya başlar. Artroskopla girdiğinizde bir kıkırdağa dokunduğunuzda altındakiyle ayrıştığı, delamine olduğu, yani bir kaplamanın nasıl alttaki dokudan kalktığı ya da bir sıvanın nasıl duvardan kalktığı gibi düşünürseniz, burada bir kalkma gördüğünüzde acaba alttaki dokuya takviye mi etmek lazım Yani kıkırdağın altını beslemek lazım gibi bir düşünce olur. Artroskopik olarak işte o bölgeyi biz besliyoruz. Yani eklemi tamamen açmadan. Bütün amaç şu. Eklemler aslında kapalı bir kutudurlar. Buradaki bu kapalı kutuyu ne kadar az açıp kapatarak eklem kapsülünde hasar oluşturursanız, ne kadar eklemin iç beslenme sıvısını bozarsanız o kadar daha iyi ve sağlıklı bir sonuç elde edebiliyorsunuz. Artroskopide içeriye kamera girerek eklemin doğal iç yapısını bozmadan içeriye müdahil olmak anlamına geliyor. Kamerayla girdiniz, baktınız eklemin belli bölümlerinde nekrozun etkileri var. Yani üstteki kıkırdak halen daha eklem sıvısından beslense de arkasındaki kemiğin öldüğünü görüyorsunuz. Bu aradaki delaminasyondan dolayı, yani ikisi birbirinden ayrıştığından dolayı kişi yük bindirdikçe belli bir süre sonra buradaki kıkırdak dökülecek. Bu biliniyor. O yüzden arkası destekleniyor. Buraya yeni canlı hücreler verdiğinizde kıkırdağın arkasından yeniden oradan bir dokuyu iyileştirme, yani arkaya yapıştırma, yeniden orada bir yapıyı oluşturma, yani eklemin kendi kemik taşıyıcısını tekrar rekonstrükte etme şansı elde ediyorsunuz ki bu da mutlaka eklemin korunması için çok gerekli <clears throat> bir şey. Şimdi kemik iliğindeki bu ölümleri gördüğünüzde MR dışındaki bir şey de göremiyorsunuz. Bunlar çok erken evrelerde bahsedilen birçok kişi çektirdiği MR'larda görmüştür. Kemik iliği ödemi oluyor, kemik iliği nekrozu oluyor veya işte kemiğin yapısında bu tip hasarlar olduğunu o raporlarda göreceklerdir. Bunlar başlangıç aşamasında önemsenmiyor gibi olsa da giderek artan bu ödem sonra ölüme, ölüm de sonra eklemin şeklini bozacağını unutmamak lazım. İşte buralarda erken dönemdeki ödemin tahliyesi ya da daha ileriki dönemde ödemde ölmeler başladığında ölenlerin hemen canlı hücrelerle değiştirilebilmesini, müdahalesini yapılırsa eklemi bozmadan da biz kişinin kireçlenmeye gitmesinin önüne geçebiliyoruz. Burada işte MR, düzenli muayene ve buna ait tetkikleri çok önemsiyoruz. Mutlak iyi bir biyologla çalışarak orada hangi dokunun kaybolduğunu bulup ona göre oraya onu oluşturmak lazım. Sonuçta biz uygulayıcısıyız ama burada büyük bir laboratuvar, hani background'u var, buradaki insanların o altyapısına yardımcı olmalarını bekliyoruz.
Artroskopi ile yapılan operasyonların diğer yöntemlerle yapılan operasyonlara göre avantajları neler oldu?
Mesela eklemi daha öncesinde açıldığında ya da kemiğin içinde büyük tahliyeler açmak için kalın matkaplar kullanıyorduk. Yani bu daha geniş çaplı bir hasar oluşturuyordu. Geniş çaplı hasarın onarılması için de daha büyük dokular aktarılması gerekiyor ya da farklı kemiklerin oralara Ekilmesi gerekiyor. Hem onların oraya tutunması, iyileşmesi çok uzun süreler alırken hem de hepsi tamamen %100 vücudun tamamına bütünleşmedikleri takdirde bir iyileşme gecikmesinden söz edilebiliyor ya da iyileşmede beklediğiniz yüzdeyi göremiyorsunuz. O zaman da kişiler boşuna bir heyecan kaybı ya da uzun süre boşuna hastalıkla geçirilmiş bir süreç oluyor. Buradaki ana temel her zaman olduğu gibi tek hücre hastaysa onu o tek hücreden bularak etrafa sirayet etmesine engel olarak bunu kaybetmektir. Bazı kemiğin içerisinde çıkan tümörler ya da enfeksiyonlar da etrafta yaptıkları basınç nedeniyle bir kemik iliği ödemi yaparak oradaki basınç artışıyla ağrıyla karşımıza çıkıyor. Bu da hastalığın erken dönemde teşhis ederek tümör gibi ya da başka bir yerden bulaşmış kemik içi enfeksiyonların da tedavisini aynı zamanda erken uyanmamıza vesile oluyor.
Tedaviden sonra tekrarlama ihtimali var mı?
Bu sistemik hastalığa karşı bahsettiğimiz ilaçlardan uzun süre kronik kullanacaksa diğer eklemlerinde ne yazık ki buna yakalanma yatkınlığının artışı olduğunu söylemek lazım. Ama yok, tek başına olmuş bir travma ile ilişkilendirilmişse bu kişilerde tek ilaçla kurtulma söz konusudur. Bunların bir daha bir daha aynı hastalığa yakalanması söz konusu değildir. Ama önemli olan mikro damarların, yani küçük damarların, küçük kılcalların hastalıklarının önüne geçmektir. Çünkü ana büyük damarlar biliyorsunuz damar sertliğiyle etkilenebiliyor. İşte oralarda tıkanıklıklar vesaire görsek de göz gibi, böbrek gibi ya da kemik içindeki o mikro damarların mikro dolaşımını artık biz önemsiyoruz. Bu mikro dolaşımın bozulmasının önüne geçmek lazım ki hücre bazında artık tedaviniz ya da iyileşmeniz gerçekleşebilsin.
Şu tedavi süresini bir tekrarlarsak ne kadarlık bir süre gerekiyor tedavi için?
Şimdi aslında yapılan işlem çok basit. Hastanede 1 ya da 2 günlük bir konaklamayı gerektiriyor. 1 ya da 2 günlük bir konaklamada kişinin ödem varsa ödemini boşaltmak için belli noktalarda delikler açarak buradan bir ödem tahliyesi ya da foraj ameliyatı yapılıyor. Burada kaybolan dokunun yerine başka yerden alınmış kemik iliği hücreleri verilerek orada yeniden canlılık elde ediliyor. Ardından daha büyük olanlarda da büyük bölgelerde çıkarmalar yapıyorsak oralara gene kişinin oradaki oluşturulan hacim kaybı kadar kalsiyum içerikli biyobozunur çatı ağlarla hücreleri ve kök hücreleri vererek eklemi koruyoruz. Yani eklemin kıkırdak altı bölgesini onarıyoruz. Bu yeni bir konsept. Şunun için yeni bir konsept. Subkondroplasti deniyor. Yani eklemi ya kıkırdak üstünden ya da kemikten onarmak mümkünken biz burada kıkırdakla kemik arasındaki sahayı onarıyoruz.
Yurt dışından da gelen hastalarınız var. Onlar ne kadar zaman ayırsınlar?
Bu gibi hastalara biz tahlillerini vesairesini artık internet çok yaygın, orada yaptırırsak biz en fazla bir hafta 10 gün bir süre istiyoruz ki rehabilitasyonlarını sağ salim memleketlerine uçabilecek hale getirsinler istiyoruz.
Tedavi sonrasında bir takip süreci var mı?
3 ila 6 haftadan sonrasında MR'layarak oraya bu dokunun ne kadar inkorpore olduğunu, gerekirse ikinci, üçüncü dozunu yapıp yapılmayacağını takipte bakıyoruz.
Çok değerli bilgiler verdiniz bize. Çok teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Alper Gökçe bizlerle birlikteydi. Bizden ayrılmayın.